Monoroza Siyah güller, ak güller Gevyenin gülleri ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş merhamet ister Ah, senin yüzünden kana batacak Monoroza, siyah güller, ak güller Ulur aya karşı kirli çakallar Ürkek ürkek bakar tavşanlar dağa Monoroza, bugün bende bir hal var. Yağmur iri iri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Monoroza, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Monoroza, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Bende çıkar güneş aydınlığa. Bir nişan yüzü, bir kapı sesi. Seni hatırlatıyor her zaman bana. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli oluyor bir kadın denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne çabuk geçiyor ona. Saat on ikidir söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne çabuk geçiyor ona. Akşamları gelir incir kuşları, Konar bahçenin incirlerine, Kiminin rengi ak, kimisi sarı, Ah beni vursalar bir kuş yerine, Akşamları gelir incir kuşları, Ki ben monoroza bulurum seni, İnciri kuşlarının bakışlarında, hayatla doldurur bu boş şelkeni o masum bakışlar su kenarında ki ben monoroza bulurum seni kırgın kırgın bakma yüzüme roza henüz dinlemedin benden türküler benim aşkım sığmaz öyle her saza en güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Artık inan bana, muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyümüş başak meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler o kokulu ten. Cevap versin bu kanlı kuş düğüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsesen bir tüy ki kapalı gece ve güne altın bilezikler o ok kokulu ten monoroza siyah güller ak güller gevyenin gülleri ve beyaz yatak kanadı kırık kuş merhamet ister ah senin yüzünden kana batacak Monoroza, siyah güller, ak güller. Siyah güller, ak güller.